Kişiler değil. Ben direkt olarak şu kişi, bu kişi diye söylemiyorum. Yani burada insanın sistemin nasıl işlediğini anlaması lazım. Paranın nasıl yaratıldığını anlaması lazım. Ee, bize bunlar neden dayatılıyor? Bunların bir farkına varması lazım. Mesela kanserden bahsediyorlar. Kanser de bir hastalık değildir bana göre. Yani e, <laughs> bunu üstesinden gelmenin de geri döndürmenin de bir sürü yolu var ama hiçbir tanesi modern tıptan geçmiyor. Bakın dikkat edin, ben çocukluğumdan beri bu kanserle alakalı sürekli mucize ilaç lafını duyarım. Orada burada görürüm. Ana akım medyada yayınlanır bunlar. Ee, işte mucize ilaç çıktı, şu kanserin çaresini buldu, bu buldu, şu bulacak. Bazılarını öldürüyorlar da ciddi anlamda böyle bu araştırmaları yapanları öldürüyorlar ama ben isterim ki kanserin ilacı falan çıkmasın piyasaya. Ki zaten hastalık olmayan bir şeyin ilacı da olmamalı. Diyelim birisi ciddi anlamda bu tümörü yok edecek ve vücuda zarar vermeden yok edecek bir e, madde geliştirdi. O adamı öldürürler ya da o kadını öldürürler, her neyse. Bu bakımdan e, kanserin ilacı ortaya çıkmamalı. O ilacı çıkartacak olan ilaç firmalarıdır. Ve ilaç firmaları böyle bir ilaç ortaya çıkartacaksa bunu satmaları gerekir. Peki satmaları için neye ihtiyaç var? Müşteriye ihtiyaç var değil mi? E o zaman o müşteriyi yaratacaklar demektir. Müşteriyi nasıl yaratacaklar? Tabii ki herkesi kanser ederek yaratacaklar. Bu sayede e, ne güzel satış yapılır değil mi? Bakın bunların hepsi agresif satış politikalarıdır. Neyse, ben bu konuyu çok uzatmayayım. Bu konuşmakla bitmez çünkü çok fazla var. Yani e, bir kapı açıyorum, bir bakın diyorum en azından. Hangi ilacı neden kullanıyorsunuz? Yan etkileri nedir? Prospektüsünü okuyun. Her şey prospektüsünde yazmaya da bilir. Yani şimdi ben biyoenerji uzmanıyım neticede. Bana ne yarar, ne yaramaz, hangi gıda iyi gelir, ne gelmez, bunları ben kendim anlayabiliyorum. Kas testi uygulayabilirsiniz ya, bunu kaç tane videoda söyledim. Hatta bir videoda tarif ettim kas testi nasıl yapılır. Bunu bedeninize soracaksınız. Bedenin kendine özgü bir bilgeliği vardır. Yani beyinle her şeyi, mantıkla, bilgiyle her şeyi çözemezsiniz ki. Bu bilgiyle alakalı geçen hafta yayınladığım videoya bir bakın. Orada bilginin artık işe yaramayacağını, neredeyse her şeyin yalan olduğunu anlattım. Hatta bir video daha vardı. otuz altı yılda bir döngülerden bahsettim. yüz sekiz yıllık büyük döngülerden bahsettim. Bir bakarsınız, yani bunların hepsi birbirine bağlı şeyler. Yani o bakımdan şimdi ben bu kanalı niye yaptım? En başta sağlıklı yaşam için işte oruçla, sporla, ketojenik beslenmeyle alakalı bir sürü video yaptım. Ama onun dışında da bir sürü video var.
Konuyla alakasız gibi görünüyor olmasına rağmen anlattıklarımın tamamı aslında sağlıkla ilgili. Hayatla ilgili anlattığım videolar, anlatımlarım. Bunların tamamı filmlerle alakalı yaptığım analizler. Yani her şeyden var gibi görünüyor içinde ama hepsi aslında tek bir konunun içerisinde. Sadece bunlar dallanıp budaklanıyor. Dolayısıyla ben sadece şununla, ben sadece ketojenik beslenmeyi bileyim, bunu yapayım yeter dediniz mi o olmuyor işte. Çok yönlü, multidisipliner olmalısınız. Birçok konuyla ilgilenmesi, ilgilenmesi gerekiyor insanın kendini geliştirmesi için, sağlıklı olabilmesi için. Neyse, kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim. Görüşürüz.